Sevgili gençler merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kanalımıza üye olan arkadaşların sahip olacağı ayrıcalıklardan bahsedeceğiz ve uygun fiyata özel ders imkanlarından bahsetmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle Balkan Matematik Köşkü Sınavlara Hazırlık kanalımız henüz reklama ve üyeliğe açılmadı. Bu nedenle biz aslında bu kanal Balkan Matematik Köşkü Lise kanalı. Bundan bahsedeceğim. Şimdi şöyle mesela diyelim ki KPSS'ye hazırlanıyoruz veya işte MSÜ'ye hazırlanıyoruz, ALES'e hazırlanıyoruz, DGS'ye hazırlanıyoruz. Yani Balkan Matematik Köşkü Sınavlar kanalında, Sınavlar Hazırlık kanalında bu dersleri anlatım yapıyoruz. Veya YÖS öğrencisiyiz. Özel derse ihtiyacımız oldu. Şimdi veya işte mesela bu sınavlara hazırlanıyoruz ama illaki özel ders değil de mesela çok nadiren yapamadığımız soru oluyor. <clears throat> Nadiren yapamadığımız soru oluyor. İşte haftada bir tane. Yani işte 40 yılda bir yani işte hani böyle denemeye girdik. Çok hepsini çözüyoruz evvelallah. Yani çok iyiyiz ama bazen oluyor insanlık hali. Sadece soru çözüyoruz. Yani bir iki tane çıkıyor. O zaman işte öğrenci bir seviyesi, işte ne kadar yanlış yapıyorsak veya soru çözme ihtiyacımız oluyorsa öğrenci 2 seviyesi, öğrenci 3 seviyesi bu şekilde. Yani soru sorma hakkına sahip oluyoruz. Mesela öğrenci 1 seviyesinde haftada 1, ayda 4 tane. Öğrenci 2 haftada 2, ayda 8 tane. Öğrenci 3 haftada 3, ayda 12 tane soru sorma hakkına sahip oluyoruz. Mesela şöyle oluyor. Hocam ben yapamadığım soru sayısı fazla oluyor. Öğrenci 3 seviyesinden katıl üye olursunuz arkadaşlar ama 12 soruyu geçti o ay. Tekrardan bir 300 TL daha verip 12 soru sorma hakkına sahip olabilirsiniz. Bu şekilde de hani bir imkanımız var. Aynı şekilde öğrenci 2 seviyesinde veya mesela öğrenci seviyesinde farklı farklı hesaplarla üye olup işte 3 yani 12, 24, 36 şeklinde soru sorma hakkına sahip olabiliriz. Veya işte ekstradan ücret ödeyip aynı şekilde soru sorma hakkına sahip oluyoruz. Çünkü bunun sebebi şu. Yani çok sınırsız yaparsak arkadaşlar sadece soruya odaklanırız. Mesela burada diğer işlerimizi halledemeyiz. O yüzden böyle bir sınırlama getirdim. Yanlış anlaşılmasın. Onun haricinde yine işte DGS, ALES, KPSS veya YÖS öğrencisiyiz. Fark etmez. Veya MSÜ öğrencisiyiz. Özel derse ihtiyacımız oldu. İşte öğrenci bir seviyesinde üye olursak arkadaşlar. Bakın bu yani abonelikle üyelik farklı. Onu söylemek lazım. Hani katıl butonundan veya işte artık hani kullandığımız dile göre artık neyse o ekstra üyelik kısmında üye olmamız gerekiyor.
Yani ayda 2 tane özel derse ihtiyacım, özel ders imkanına sahip oluyoruz öğrenci 1 seviyesinde. Öğrenci 5 seviyesinde 3 tane, öğrenci 6 seviyesinde 4 tane özel derse imkanımız oluyor. Şimdi özel ders imkanlarına bakıldığı zaman bir KPSS ALES'te özel ders fiyatları daha da artıyor arkadaşlar. Nereden baksanız belki 750 bin lira. MSÜ belki birazcık daha TYT'ye yakın gibi olduğu için 500, yani 600-700 olabilir ama özellikle ALES, DGS olsun 750'den başlıyor ben duyduğum, yani 1000, 1500, 2000, artık bunun sınırı yok yani. Veya YÖS öğrencisiysek daha da fiyatlar artabilir. Ama burada düşünün yani 1000 lira 2 tane özel ders, yani özel ders başı 500 liraya karşılık geliyor. İşte 1300 liraya 3 tane karşılık geliyor. Öğrenci 6 seviyesinde de 4 tane Zoom üzerinden özel ders imkanına sahip oluyoruz 60 dakikalık. Yani yine burada özel, illaki çok fazla özel derse ihtiyacımız varsa öğrenci 6 seviyesinden farklı hesaplardan üye olup hani yapabiliriz. Veya işte öğrenci 6 seviyesinde üye olduk, 4 tane ders yaptık yetmedi. Tekrardan işte yani işte diğerlerine 750 ise size 500'den 600'den duruma göre neyse tekrardan hani ekstra para verip özel ders yapabiliriz. Veya dediğimiz gibi farklı hesaplardan. Şimdi 2 tane farklı hesaptan üye olursanız öğrenci 6 seviyesinde 8 tane özel ders imkanına sahip oluyoruz. Aynı şekilde diğerleri için de geçerli arkadaşlar. Üyelik teklifimiz bu şekilde. Yani amacımız sizlere hem konu anlatımı hem soru çözümü olarak zaten yardımcı oluyoruz. Bir de özel ders imkanına sahip olan arkadaşlar. Dediğim gibi bakın Balkan Matematik Köşkü sınavlara hazırlık kanalından değil de gelip Balkan Matematik Köşkü Lise kanalından üye olup yani oradan bana belirtip hocam ben sadece şu konuda ders istiyorum dediğinizde bu şekilde dersimizi yapmış oluruz. Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.